Yukarıda verilen kılavuzda adımlar esnasında gerçekleşen fiziksel ve kimyasal değişim sayıları hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. O zaman biz yukarıda ne yapmalıyız? Fiziksel ve kimyasal kaç tane değişim var buna bakmalıyız. Tuzlu suyu ayırmak deneyinde. Kılavuzumuzda diyor ki bir kap suya bir miktar tuz ekleyip çözün. Karışımı bir kaba alıp damıtma düzenine yerleştirin. Şimdi bu ilk adımımızda dikkat edelim, bir çözünme meselesi var. Yani biz tuzu gidip suyun içerisinde çözüyoruz. Bu tarz bir çözünme meselesi bizler için elbette fiziksel değişimi hatırlatmalıdır arkadaşlar. Bunu öncelikle söylemiş olalım. Peki ikinci kısma geldik. Karışımı ısıtıp suyun buharlaşmasını, bakın bir hal değişimi gördük. Suyun buharlaşmasını ve ardından fraksiyon kolonundan geçmesini ve sıvı hale geri dönmesini sağlayın. Bu noktada fraksiyon kolonunu bilmiyor olabilirsiniz şimdilik. Karışımlarda bilmeniz gereken bir şey bu. Nedir fraksiyon kolonu? Aslında bizler için damıtma düzeneklerinde buharlaşan sıvının o soğutma düzeneğinden geçerken yoğuşması ve tekrardan sıvı hale dönmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla burada hem buharlaşmayı hem de sıvı hale geri dönmeyi, yani yoğuşmayı görüyoruz. Yani aslında hal değişimleri de fiziksel değişimler oldukları için burada yeni fiziksel değişimleri de bu şekilde yazmış oluyoruz arkadaşlar. İki tane daha bulmuş olduk. Tebrikler demiş, artık suyunuzu ve tuzunuzu ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Ama bir de not bırakmış, demiş ki eğer bana bu kadarı yetmez, suyu da ayırmak istiyorum derseniz bir elektroliz düzeneğinde suyu da kendisini oluşturan elementlere ayırabilirsiniz. Ama bunu evde denemeyin demiş. Peki burada aslında söylediğimiz kısımda dikkat ederseniz elektroliz düzeneği. Dikkat etmemiz gereken kısım bu. Elektroliz düzeneği nedir? Su üzerinden örnek verdik. Su üzerinden gidelim. Suyun, su nedir? H iki O'dur. Suyu siz H iki O'yu H'a ve O'lara ayırmak isterseniz bu şekilde bir elektroliz düzeneği kullanıp aslında elementlerine ayırabilirsiniz ve kesinlikle bu bir kimyasal değişimdir. Neden? Çünkü biliyoruz ki moleküller fiziksel şartlar altında, fiziksel koşullarda ayrılması zor adamlardır, ayrılmazlar. Biz bunları kimyasal durumlarla aslında ayırabiliyoruz. Dolayısıyla da ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, üç tane fiziksel değişimimiz, bir tane de kimyasal değişimimiz var demiş olacağız ve dolayısıyla cevabımız C şıkkı çıkmış olacak.